Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda yine çok şey göreceğiz arkadaşlar. Yeni sihirli küp mağazasına eklenecek kostümleri göreceğiz. En önemlisi yeni solmuş şarkı var arkadaşlar. Çok güzel. Yeni şans şarkı var. Biliyorsunuz ki Evo kasamız yenilenmek üzere arkadaşlar. Evo kasamıza hangi silahlar gelecek onları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir bakayım kaç günü kalmış. altı günü var arkadaşlar. Burası yenilenecek. Onun dışında arkadaşlar yine bonuslu bir yükleme var. Onu sizlere göstereceğim. Ücretsiz bir tane araç deseni ve ücretsiz bir tane duvar deseni gelme ihtimali var. Bunu göstereceğim. Ve son olarak şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Bayrama bir haftadan az bir süre kaldı. Bayram güzel geçecek gibi duruyor. Free Fire'da yaptı yapacağını bedava bir sihirli küp getiriyor arkadaşlar. Ücretsiz eşyalar ve ücretsiz etkinlikler var. Bedava bir Mag yedi var arkadaşlar. Bunları da alma şansınız var. Kısaca şunlara bir göz atmak istiyorum. Bakın arkadaşlar burada iki gün on beş saati var. yirmi dokuz otuz Mart diyor arkadaşlar. Yani yirmi dokuz ile otuz Mart arası şu görevleri yaptığımızda işte ücretsiz fişler ve burada bir tane bedava sihirli küp kazanabiliyoruz. E, bedava sihirli küp varken ben de sizlere yeni sihirli küp mağazasındaki bir, birkaç kostümü göstermeden olmaz dedim arkadaşlar. Bakın burada yine etkinlikler var arkadaşlar. Bak bu, bu Mag yediyi ücretsiz bir şekilde alabiliriz. Burada güzel şeyler olacak gibi bayramda arkadaşlar. Buradan da yine etkinlikleri takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bedava sihirli küp dedik ve sonunda geldi arkadaşlar. Ramazan'da geldi, bayramda geldi. Olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fazla lafı uzatmadan hemen etkinliklerimize geçelim. Çok konuştuk yine video başı. Hemen etkinliklere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz yeni gelecek ifade. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane solmuş şarka çok güzel bir ifademiz geliyor. Oldukça eğlenceli bir ortak ifadesi arkadaşlar. Bakın ifademiz şöyle. Şöyle elde tutuyor ve elektrik çarpıyor arkadaşlar. Şöyle komik güzel bir ifade olmuş diyebilirim arkadaşlar. Şöyle bir solmuş şarka gelecek. yüzde doksan bize de şöyle bir solmuş şarka gelecek. Yine dokuz elmastan başlar çevirmesi. Ama bu ara solmuş şarklar canımı sıkmaya başladı arkadaşlar. Hiç atmıyor. Yani hiç erken atmıyor. Hep sona kalıyor. Yani bunu bir çözüm olması lazım artık. Yani bu böyle olmaz. Hep sona kalıyor. Neyse şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz de bir Lucky Royale etkinliği. Şöyle bir şans otomatı. Bunun içerisinde de yine ifadeler var arkadaşlar. üç tane çok güzel ifade var. Bu da yine yakın zamanda bizim server'a beklediğim bir etkinlik arkadaşlar. Bakın bir tane ifademiz bu şekilde. Yine bir diğer ifademiz de arkadaşlar şöyle. Şöyle bir ifade, bir golf arkadaşlar. Golfa şöyle golf topuna vuruyor şöyle gelişine.
Bu arada hiç golf oynamadım ya. Gerçi golf biraz daha zengin oyunu ya. Buralarda nerede? Neyse, son ifademiz de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir yürüyüş yapıyor. İçindeki üç ifadeyi de beğendim. Üçü de çok güzel bence. Mesela şu ifade çok güzel. Özellikle şu son ifade de hoşuma gitti. Evet, şöyle eline de bir kupa kaldırıyor sonda. Evet arkadaşlar ve geçelim yeni Evo kasamıza. Yeni Evo kasamızda hangi silahlar olacak arkadaşlar? Bunları bir sizlere gösterelim. Şimdi arkadaşlar yeni Evo kasamızda öncelikle arkadaşlar parafal olacak. Yani parafal bir kere gelmişti, ikinciye tekrar geliyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir diğer silahımız ise arkadaşlar ağaç kakan. Parafal ile ağaç kakanın ekleneceği kesin. Bir diğeri ne olur tam bilmiyorum arkadaşlar. Ama öncelikle bunu belirteyim. Parafal ve ağaç kakan tekrardan ekleniyor yeni Evo kasamıza. Sizde bunlar yoksa arkadaşlar bunları tekrardan çıkartma şansınız olacaktır. Evet arkadaşlar, yeni Evo kasamız bu şekilde. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz ise yüzde yüz bonus elmas veren şöyle bir yükleme arkadaşlar. Bu yükleme de yine Nisan ayı içerisinde gelmesini beklediğim, yani fazla değil beş yüz elmas bonus veriyor ama yine de bonus bonustur arkadaşlar. Şöyle bir yüzde yüz bonus veren bir yükleme etkinliğinin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Hatta uzun zamandır bekliyordum. Bence kesin gelecektir arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim sıradaki etkinliğimize. Sıradaki etkinliğimiz arkadaşlar halen daha görmeyenler için şöyle bir indirim çarkı yakın zamanda bizim server'a gelecek. İndirim çarkının kostümleri bu şekilde arkadaşlar, kız ve erkek kostümleri. Yine içerisinde şu şekilde bir tırpan desenimiz var gördüğünüz gibi. Ve yine şöyle bir tane araç desenimiz var, cip deseni. Yine içerisinde çok güzel eşyalar var görüyorsunuz. İşte üstler, altlar, bomba desenleri vesaire. Bu indirim çarkını da arkadaşlar yakın zamanda bekliyorum. Vallahi gelirse çok iyi olur. Evet. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz şöyle bir tane şans çarkı arkadaşlar. İçerisinde gördüğünüz gibi şöyle iki tane bir erkek kostümü var arkadaşlar. Erkek kostümleri dışında yine çeşitli eşyalar var. Ee, yine paraşüt desenleri vesaire var. Takas mağazasında da yine çeşitli eşyalar var arkadaşlar. Erkek kostümlerini ikisi de yani normal bence. Çok iyi değil, çok da kötü değil. Ee, ama yani çok da beğendiğim söylenemez açıkçası. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane de sırt çantamız var. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane sırt çantası. Şöyle değişikmiş ya. Bu nasıl bir sırt çantası ya? Evet değişikmiş. Değişik. Evet yine şöyle bir tane de loot sandığımız var arkadaşlar. Loot sandığımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar şimdi geldik yeni sihirli küp mağazamıza. Yeni sihirli küp mağazamıza eklenecek kostümler arkadaşlar özellikle bu şekilde yine eski atölyelerden eklenecek kostümler var. Yine Ramazan etkinliklerinde bu yeşil yeşil kostümler var. Bunlar nereye gelmişti, nasıl gelmişti bilmiyorum. Bunların yine eklenme ihtimali var arkadaşlar. Hem kız hem erkek kostüm olarak.
Ama dikkatimi çeken eski atölye kostümleri oldu. Mesela şu eski atölye kostümü arkadaşlar beş artı iki miydi, üç artı bir miydi? Ama kesinlikle yedi artı üç değildi diye biliyorum arkadaşlar. Bu kostümlerin eklenme ihtimali var. Özellikle bunlar hoşuma gitti açıkçası. Hem kızı hem erkeği. Yani saçı iş yapar arkadaşlar. Yani çok iyi olmasa da. Yani şimdilik arkadaşlar şu kostümler eklenecek gibi duruyor. E, tabii ki ileride yine güncellenirse güncel kostümleri de gösteririz. Eskilerden de eklenecekler var. Bunları ileride göstereceğim arkadaşlar. Yani çok iyi kostümler yok açıkçası. Sizlere böyle çok çok güzel kostümler göstermek isterdim ama şimdilik şu eski atölye kostümlerinin ekleneceği gösteriliyor arkadaşlar. Yani bu hem kız hem de erkek olarak arkadaşlar eklenecek gibi duruyor. Evet, yine arkadaşlar ücretsiz duvar deseni, yani sadece görevle alabileceğimiz araç desenleri ve, e, işte duvar desenleri var. Mesela şu araç görevle alınacağı söyleniyor. Gelir mi gelmez mi bunu ilerleyen s-, günlerde göreceğiz. Ama arkadaşlar görevle geleceği söyleniyor arkadaşlar. Birçok işte gördüğünüz gibi serverlara, diğer serverlara görevle gitti ve ücretsiz bir şekilde verildi arkadaşlar. İnşallah bize de gelir de biz bu araç deseni ve duvar deseni de ücretsiz alırız diye düşünüyorum. Ama araç deseni biraz iyi olduğu için zannetmiyorum. Şimdi arkadaşlar videoma burada kısa bir ara vermek istiyorum. Sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hesap nokta com nokta tr oldukça uygun ve güvenilir bir site. Burada Free Fire başta olmak üzere bütün oyunların içeriğini satın alabilirsiniz. Free Fire Elmas'a geldiğimiz zaman öncelikle arkadaşlar burada yeni bir güncellememiz var. Burada Booyah Pass eklendi. Onun dışında haftalık ve aylık üyelikler eklendi. Yine fiyatlarda çeşitli indirimler oluyor. Bunları kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar. yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Burada Booyah Pass özellikle uygun fiyata satılıyor. Yine haftalık ve aylık üyeliklerimiz de çok uygun bir fiyata eklenmiş durumda. Oyun içerisinden daha uygun kontrolde edebilirsiniz. Yine ayrıca çekilişler bölümüne her zaman bakıp Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ve son olarak ödeme yöntemi olarak da burada birçok ödeme yöntemi var. Hesap nokta com nokta tr'de yine burada da başarılı ve sizlere çok yardımcı oluyor. Sizler de elmaslarınızı indirimli bir şekilde hesap nokta com nokta tr'den rahat ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden videomuza devam ediyoruz. Şöyle bir tane etkinliğimiz var. Biliyorsunuz ki son vuruş geldi M bin sekiz yüz seksen yedi. Ondan sonra yani bu etkinlik gittikten sonra bu gelebilir arkadaşlar. İçerisinde melek pantolonları var. E, güzel bir tane gördüğünüz gibi kanatlı melek ifadesi var.
E, bu biraz kazık bir etkinlik. Biliyorsunuz ki yedi çevirmesi bin iki yüz elli elmas falan oluyor. Ama garanti veriyor. Ama bu bize gelse çok iyi olur. Düşünsenize bin iki yüz elli elmasa bir tane melek pantolonu alabileceğiz. Çok iyi olur. Keşke gelse. Süper olur bence. Yani biliyorsunuz bir melek pantolonu kaç elmasa geliyor? Neredeyse dört beş K harcıyorduk eskiden. Ama bize düşük bir ihtimal arkadaşlar. Düşük görüyorum. Ve şimdi geldik günün son etkinliğine. Evet arkadaşlar, son etkinliğimizde ise efsane yeni gelecek M bin sekiz yüz seksen yedi deseni var. Bu şans çarkının içerisinde iki tane desenle beraber geleceği söyleniyor, gösteriliyor. Bizde üç yüz elmas olur çevirmesi. Geleceği tarihte arkadaşlar yarın, yani yirmi yedi Mart olarak gösterilmiş. yirmi yedi Mart'ta bekliyoruz arkadaşlar, bilginizde olsun. Şöyle bir tane M bin sekiz yüz seksen yedi, zaten detaylarını göstermiştim.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım etkinliklerimizi beğenmişsinizdir. Halen daha kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir. Çok güzel etkinlikler geliyor arkadaşlar. Sizler de hesabınıza elmas harcama veya hesap tanıtımı çekmek istiyorsanız bu videonun açıklamalar kısmında bulunan TikTok hesabımdan veya Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.